Evet, şu anda Mekke'den, haremden dışarıdayız. Burası Mesfe'nin biraz ilerisinde bir bölge. Şu gördüğünüz dağ Sevr Dağı. Bu sıra dağların tamamına Sevr deniyor. Biz de Peygamber Efendimizin hicret esnasında saklandığı ve 3 gün kadar kaldığı Sevir mağarasına doğru bir yolculuğa çıktık. Burası değişik bir mekan. Şimdi dağa doğru tırmanışımız devam ediyor. İlerleyen videolarda ben Sevir mağarasını da sizlerle paylaşmış olacağım. Şu anda arkadaşlar gidiyorlar. Ben de onları takip ediyorum.